İspanyol Arbequina fidanı severler. Şu anda İspanyol Arbequina fidanlarımızın hasat videolarını çekiyoruz. Bugün 10 Aralık 2022 tarihindeyiz. Değil mi Metin Hocam? Evet. Şu anda gördüğünüz gibi İspanyol Arbequina'ların verimini soruyorsunuz arkadaşlar. Aralık ayına kadar sarkabilen bir özelliğe sahiptir. Bu işlerin de artık uzmanı Metin Hocam sağ olsun. Çok güzel bir ağaç yetiştirmiş. Bu sene sulama yapmadık değil mi hocam buna?
Hiç yapmadık.
Hiç yapmadığımız, bakın şu anda hiç yapılmamış vaziyette. Renklere bir bakın. Kara üzüm gibi bakın. Antep karası gibi olmuş. Şöyle çektiğiniz zaman bize en çok şeyi soruyorlar. İşte biz bunun hasatını nasıl yapacağız? Bunu makine yapabiliyormuşsunuz. Elle yapamıyoruz veya tırmıkla yapamıyoruz. Arkadaşlar bakın. İşte bu kadar basit. Yaklaşırsa arkadaşım şu üründeki bolluğu görün. Meyveler küçük, kalibrasyon ama yağ açısından dünyadaki en iyi yağlardan bir tanesi. Şimdi bu ağacımızın hasatını yaptıktan sonra sizlere biz şeyi sunacağız. Özellikle bir ağaçtan kaç kilogram meyve aldığımızı tartımıza koyacağız ve özellikle sizlere bir ağaçtan kaç kilogram İspanyol Arbequina zeytini aldığımızı burada göstereceğiz. Dikim olarak 2 metreye 4 metre, bir dönüme 125 adet gelecek şekilde tavsiye ediyoruz. Hocam bunlar ikişer metre değil mi araları?
2,5.
2,5. Evet, ikişer buçuk metreye hocam dikti. Bakın şu anda daha hala kavuşma yok. Ağaç yayılmış vaziyette. Boy olarak da bakarsanız buraya ben geçiyorum bakın. Şu anda boy 1,85. Şurada gördüğünüz gibi ağacın boyu maksimum 2,5-3 metre arkadaşlar bakın. İşte bu kadar. Yani bize İspanyol Arbequina zeytin ne kadar oluyor diye sormayın. Bakın buraya geldim yine. Boyumla ölçün. Ağacın boyu bu. Şu anda 6 yaşında değil mi ağaçlarımız Metin?
6 yaşında.
Evet, 6 yaşındaki ağaçlarımızın görüntüsünü görüyorsunuz. Meyvelere de arkadaşım yaklaşsın lütfen. Kameraman arkadaşımıza rica edelim. Bakın şu anda var ya, toplaması bu kadar basit. Bakın ürünler burada. Meyveler biraz küçüklü. Hiç sulanmadığı için su verdiğiniz anda meyveleri büyütüyor. Yağ oranını da biraz daha bir tık daha fazlalaştırıyor. Takriben 3,5-4 kilogramdan inşallah 1 litre yağ beklentimiz var burada. Şimdi bu ağaç toplaması bittikten sonra sandıklara koyacağız arkadaşlar. Sizlere bakın toplama bu kadar basit. Tarakla istediğiniz gibi hiç yaprak düşmüyor. Dikkatinizi çekiyorsa arkadaşlar yaprak düşümü yok. Hepsi meyve. Altlara kadar inmiş vaziyette. İşte toplaması bu kadar kolay olan bir üründen bahsediyoruz. İspanyol Arbequina zeytini dikerseniz dönümden 50 ile 60 bin TL yağ olarak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle İspanyol Arbequina zeytini bütün bahçelerde tavsiye ediyoruz. Zeytin olan bütün bölgelerde dikilmesini tavsiye ediyoruz. Bizlere 0532 364 075 nolu telefondan ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz. İspanyol Arbequina zeytini severler.